Ha?
Dur dur sarma sarma tamam tamam tamam.
Vereceğim.
Sarma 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 sarma. Gel gidelim, bitti.
Sarma sarma.
Sarma lan sarma, başka sargı yok oğlum.
Sarma başka yok.
Daha yeşil canım, gel.
<laughs> Şurada bomba var, isteyen alsın.
Son bölüm mü?
Aynen bu son bölüm, final bölümü.
Spy sakin. Öldürmüyorsun da zaten. Bir iki vuruyorsun bırakıyorsun. Selam canlı. Allah bir şey geliyor.
Şarjım. Ya çaldın ya.
Sen ne yapıyorsun orada tek başına?
Ya arkadan atak yaptılar da onları engelledim.
Tamam.
Abi bir saniye, burada hemen şey yapmayalım. Baksana orada zombi ölülerine bak. Burada bir yerde hap map oluyor. Buralara biraz arasak aslında.
Siz neredesiniz lan?
Göremiyorum. Çok siyah.
Ben easter egg bulmaya gittim.
Aynen. Karanlık. <laughs> Ben bunu döveceğim ya.
Burada burada mermi yok muydu ya?
<laughs> Mermi ilk girişte vardı abi. Boomer, bom.
Daha yeni ayrıldık ya, bence hemen vermez ya öyle.
Yok yok. Ha ne?
Abi Boomer'a dipçik atacaksın.
Allah.
Dibindeyken sıkmayacaksın ya.
Tamam abi.
Tamam temizledim. Sakin.
Hadi gidelim hadi.
Yani öğren diye diyorum yani, yanlış anlama. Bakın şu zombiyi gördünüz mü?
Yok yok.
Bu zombi özel.
Hangisi de?
Baba özel zombi var burada, gel. Baba. Şu var ya bak, arkasına bak. Basurlu zombi. Şu şu.
Hani lan? Hadi gidelim hadi boş ver.
Bende büyük ihtimal yok ama hadi bakalım.
Şu bak. Totosu gö tot totosu gözüküyor.
Ben göremedim çünkü.
Kesik. Hasta kıyafet.
Spy yine Easter eggs bulmaya gidiyor.
Dur, dur ameliyat yapıyorum onu, dur.
Ben arkandayım Mito.
<laughs>
Devam.
Ben çatıya çıkıyorum.
Ertuğrul abi gel gel. <laughs>
Mito coştu, tutamıyoruz.
Aa çatıda jockey var.
Çabuk olun.
Çatıda jockey var lan.
Aa Joker var. Ben çıkıyorum. Hazır mıyız?
Aynen. Güzel.
Ya hep çalıyor aması.
Öldürdüm.
Abi asit var ya.
Spectre'yi öldürdüm.
Ölüyorum.
Çok güzel. Sana ne oldu lan öyle birden canım?
Spitter şey yaptı zehir.
Mer mer merdiveni bulana kadar.
<laughs>
Yat aşağı.
Şu ne şu?
Neymiş o? Makineli falan var.
Aa burada bomba mı var?
Oğlum yukarıdan atlama, canın gidiyor lan.
Aa bomba. He bomba var. Bombayı aldım.
Bari şu şeylere sıkmayın ha.
Altı. Aa Hunter. Aa
Bir
Ben ben
Hunter.
gelsin benimle.
Çatıdayım.
Kub Kubilay abi.
Aa!
Aa, adam gidiyor lan, adam gidiyor, adam gidiyor.
Kubilay.
Adamı kurtar.
Adam gitti.
Oraya nasıl?
Hah, kurtardım.
Ne? İyi. Adam karşı çatıdan üstüme atladı ya maşallah. Nazar değmesin.
Abi bir gel. Kubilay abi bir gel. Kubilay abi.
Geliyorum. Ne yapacağız?
Şu karşıdaki evde bombalı silah var. Bak şurada. Bak bak.
He.
Pompalı var.
Burada mı?
O değil diğeri. Sağda bir tane. Heh orada.
Tamam.
Benim canım mı azalıyor? Ha. Şey buldum şurada, molotof buldum isteyene.
Tamam.
Tüp de var.
Bak bu tüplere sıkmayın abi.
Bak bak taktiğe bak. Şş, bak taktiğe bak bak.
Tüpleri e...
Bak taktiği görüyor musun bak.
E, tamam onu yaptım daha yeni zaten.
Kanka dört molotof, dört tane de böyle boru bombası gibi bir şey var burada.
E, güzel. Şimdi bak aynen burada savunma yapacağız.
Burada savunma mı yapacağız?
E, şimdi telsize cevap vereceğiz. Herkes bir dakika.
O zaman biri bana... Ha, iyi can buldum.
E, şunu bir sa- aynen. Burada dolu can var. Herkes yanına can paketini alsın. Spy sen de al. Şu an bitti.
Ben şuraya, şuradaki bombalara geçiyorum.
Şu an sadece elimizde olan can paketleri var. Ona göre kullanın. Sıkıntı olmasın.
Deagle mı daha iyi çiftli tabanca mı?
Deagle tek atar. Direkt tek atar Deagle. Öbürü gibi üç mermi sıkmana gerek yok.
Atlatma, hayır. Ben onları üstüne atlatacağım. Biri bana gelsin istersen. Tek çatıda olmayalım.
Yerleri unutmayın. Yo, hepimiz yukarıda çıkacağız zaten şimdi. Ee, yukarıda mermiler var falan filan. Tamam. Başladı.
Oo.
Ben burada bildiğim molotofçu olacağım.
Bende bende de var, bende de var.
Ananı cekilerini... O abi.
Şu makine tüfeği biri binsin. Bin bin, ben bomba atar atacağım.
Güzel.
Makine tüfeği biri binsin. Ananı aşağı düştüm.
Vaa, yaktım kendimi.
Aşağı düştüm.
Aşağıdan çıkabiliyorsun ya.
Hayır adam var.
He. Çarıklı var ha, dikkat edin.
Varsa dur şöyle.
Can basayım kendime dur.
Aman! İn, inan dikkat et. Bir şeyler bağırıyorum burada.
Hunter'ı tek attım. Aa asit asit asit.
Nereden attı onu ya?
Smoker. Abi özellere odaklandığınız zaman sıkıntı olmaz. Yani normal zombileri o kadar sıkıntı yaratmıyor biliyorsunuz zaten.
Aa.
Tank geldi. Attım molotofu. Güzel.
Var mı bomba isteyen? Ha? Var mı bomba isteyen?
<laughs>
sekiz tane bomba attım sağ sola. Bitsin artık.
Abi o çok çabuk ısınıyor.
Smoker, smoker. Şurada. Öyle artık. Öldü lan. Tamamdır.
Yakaladı beni. Yakaladı beni. Güzel.
Allah aşağı düştüm.
Yakaladım şimdi sana.
Kendinize can basın beyler. Aldın mı?
Lan arkana bak arkana. Heh.
Hı.
Ta buradan kurtarıyorum.
Adamsın.
Abi bir şey, bütün sargı margı her şey bitti. Bayağı sıkıntı ha. Oo, spy, spy düşecek. Ee, birazdan tank gelecek.
Beyler can lazım.
Aydın, A, Aydın sarabilir mi?
Ya şurada charger var.
Var mı cam paketi?
Bana can atalım.
Ben benim canım var. Spider.
Sarabilir mi bana? Adam geliyor, öleceğim. İki canım var.
Sen koru.
İyi koruyorum.
Heh. Arkamızda, arkamızda.
Ölmüyor ki.
Arkaya bak.
Öldü öldü.
Bari molotof olan var mı ya da molotof gören var mı?
Kanka ben her şeyi kullan. Aa, Smoker beni götürüyor. Heh, tamam.
Tamam tamam. Minigun'la öldürdüm.
Aa, Spitter var şurada. Aşağıda Spitter var.
Tank geldi herhalde, aynen.
Can tank tank tank.
Öldü. Allah. Nereye uçtum lan ben?
Ay, sen niye düştün lan? Kim vurdu sana? Ha, yukarıdan mı düştün sen?
Bomba patladı, aşağı uçtum ben. Hmm. Buradan çıkış var mı?
Ondan dolayı mı? Var var, gel, merdiven var. Lan tank geldi lan. Heh, tamam.
Allah kurşunum bitti benim.
Şimdi şey olacak. Ee, helikoptere gideceğiz şimdi. Beni takip edin. Ee, o cam paketini istiyorsanız sarın. Smoker aldı beni. Heh, güzel. Öldürdüm. Helikoptere bana doğru, bana doğru. İçeride kalma, içeride kalma. Ertuğrul abi. Heh, güzel. Sardın mı? Çok güzel.
Ne oldu? Kurtulduk mu?
Helikoptere binmemiz lazım. Binin hadi. O değil de Aydın'ın mı? Kimin birinin canı çok azdı en son.
Ben cam bastım.
Hmm.
Ben cam bastım Mito'ya.
Güzeldi ya, güzel bitti. En son şimdi bütün e, dört bölümdeki istatistiklerin toplamını gösterecek şimdi. Oralara bakalım, güzel oluyor.
Tabii ki tabii ki tablonun başında ben varım.
Aşağı bomba atalım mı? Bu binanın dibine bombayı döşeyek patlatak mı?
<laughs> Sağ kalanlar kaçtı, hiç ölen yok. Güzel. Bayağı çekişmeli oldu. Defalarca sardık, düştük, ettik bir şeyler bir şeyler. bir saat kırk dakika sürmüş toplam senaryo. Ha, şeyden dolayı beklemiştik ya bir bir ara. üç defa oha, ölüm ölümlere bak.
En çok ben düşmüşüm maşallah.
Ee, yere düşme sayısı aynen dokuz dokuz olmuş. Ee, bu bunlar çok önemli değil. Öldürmeye gelsin be. Yakın dövüş.
Ben maşallah molotofları coşturdum ya.
Ben sonuncuyum kesin.
Öldüren Hunter'larda oo, bir Charger'da beni geçmişin. Oo, Jack'te de Spy geçmiş gene. Güzel. <laughs> Ama hep şey böyle yani yakın yani, hani böyle çok aşırı bir uçurum yok.
Sağlam defans oynamışım en az ben.
Spy bak sen olmasan bak dört, dört kere cadıyı rahatsız ediyorum.
<laughs>
<laughs> Abi senin cadıyla bir sıkıntın var. Baya takım arkadaşını iyileştiren mi? Oha on defa iyileştirmişim lan. Toplam isabet oranı, kafadan vuruş oranı falan filan.
Ben de dört kez. İyi toplam isabet en azından iyiyim.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz dokuz adet zombi öldürüldü yazıyordu en son. bin dokuz yüz otuz dokuz adet.
Elinize sağlık.
Aynen bayağı e, lezzetli oldu.
Güzel.
Kapatalım burada. E, sonra başka zaman gene şey yaparız.
Hi YouTube.
<laughs> Sö-, so-, so-, son olarak söylemek istediğiniz.
Pardon, bye YouTube. Bitiyor.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Görüşmek üzere.